Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lego Koleksiyoncusu. Bugün sizlerle birlikte Mart-Nisan setlerini size göstereceğiz. Evet, burada öncekinden daha çok set var ve bu üç Ninjago seti hariç hepsi dolu. Bu üç Ninjago setin Instagram paket açılışını görebilirsiniz. Bunları yapılmış halini ama daha şimdi göstereceğim. Yani bu aylarda. Evet, burada her türden seri var. Star Wars, Ninjago, Marvel. Evet ve daha önce büyük set olarak Zane'in Mino haritasını size göstermiştim. Biliyorsunuz Zane'in en sevdiğim karakter, size söylemiştim. Ama burada yine Zane'in olduğu bir set var. İçinde yine Zane'in ismi gösteriliyor. yedi bir yedi üç sekiz numaralı Zane'in Titan Makine Savaşı seti. Ve bu sekiz yüz kırk parça. Önceki Zane'in Mino harita altı yüz on altı parçaydı ama bu sekiz yüz kırk parça ve bayağı yüksek seviyede parça sayısı. Burada da Iron Man'in kaskını görebiliyorsunuz. Evet, bakın bu dolu. Ve bu bayağı büyük. Yani şu an benim kafam kadar olabilir. Evet. Burada da bu set de dolu. Ve bu ikisi de dolu. Zaman kaybetmeyelim. Ee, evet, sonra bu setleri ben bayağı beğendim. Ve bildiğiniz gibi daha önce Ocak Şubat e, ayları setlerinde e, bu iki bin yirmi bir kitabını tanıtamamıştım. Şimdi tanıtacağım. Yani Mart Nisan'da tanıtacağım. Evet ve bu dergiyi de tanıtacağım. İçinden robot çıktı, onu yaptım ben. Size göstereceğim bayağı iyi. Ve bunun ikinci kitabını da bekliyorum. Eğer çıktıysa ben de hemen alabilirim. Evet, videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve ondan da önemlisi bildirimleri açıp zile basmayı unutmayın. Görüşürüz.